16 Haziran Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Oğlak Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Biraz ketum, belki de duygularımızı çok fazla ortaya koymakla ilgili depresif bir ruh hali içerisinde olup onları saklama eğiliminde olabiliriz ama günün enerjisi gerçekten güzel. Yani sadece Güneş Neptün karesi bir ara devreye girecek. Burada biraz hani aldanma, aldatılma enerjisi, yani gerçekle hayalleri birbirine karıştırma enerjisi bir aktif olacak ama sonrasında bunu da dengeliyor olabilecek olduğumuz durumlarda kendini gösterecek ama günün genelindeki enerjiler çok güzel. Özellikle birini seviyorsunuz, birine karşı ilginiz var. Bunu itiraf etmek, ortaya koymak, gidip duygularınızı açmak adına çok güzel bir enerji. Ya da işte bir ilişkiniz vardı, hatalar yaptınız, özür dilemek istiyorsunuz ve hani bu kadının ya da adamın sizin hayatınızda çok önemli bir yer olduğunuzu anladınız ve bu ilişkiyi düzeltmek, sağlam temeller üzerine oturtmak ve bu temeli artık güçlendirip yolunuza devam etmek istiyorsanız işte alın size bugün o gün. Çünkü şimdi Ay Oğlak temasıyla güne merhaba diyoruz ama Ayın Uranüs ve Venüs'le yapacak olduğu olumlu görünümler günün ilk saatlerinden itibaren bizi destekliyor zaten. Ne anlamda destekliyor? Şu anlamda. Yani hem özel hayatımıza dair güzel, beklenmedik sürpriz gelişmelerin olabilecek olduğunu anlatırken aynı zamanda işte kişisel bakım, estetik, güzellikte, alışverişte bir şeyleri dengeye koymak, oturtmak adına da bir şeyleri görünür hale getirmek adına da enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Özellikle yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınız, sanatla uğraşanlarınız adına günün enerjisi çok iyi. Ve tabii ki işte sevdiğinizi şaşırtmak, onun yüzünü güldürmek, onu mutlu edecek farklı gelişmelerin aktif olmasını istediğiniz konular varsa da gene çok rahat desteklendiğimiz enerjiler bizimle beraber. Ve tabii ki günün genelinde muhteşem bir enerji. Venüs ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu. İkisinin de Boğa burcunda kavuşacak olması bir kere bugün başlayacak olan ilişkiler, bugün evlenecek olanlar, bugün tanışacak olduğunuz kişilerle bir kere aranızda kesin bir karmik bağınız olduğunu ve bu kişilerin hayatınızda sizin belki rehberiniz, yol arkadaşınız, beraber ilerleyecek olduğunuz ve sizi uyandıracak, size farklı bir bakış açısı sağlayacak olan kişiler olmasını da gösterecek.
İlişkilerde büyüme, genişleme, start verme, ilişkiye başlamak ya da işbirlikleri, yani ya özel ilişkim çok iyi gidiyor Diğdem Hanım, evliyim de mutluyum da. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? İş ve kariyerinde kullan. İşini büyütmek, genişletmek, ortaklıklar kurmak, atılacak adım, geleceğe dönük atacak olduğun adımlarla ilgili yeni bir oluşum içerisinde olmak ve bunu hem maddi hem manevi anlamda sana kazanç getirecek şekilde artı olarak hanene yazmak istiyorsan al sana kullanacak olduğun muhteşem bir görünüm. Artı Güneş Neptün'le o bahsetmiş olduğum görünümü yapmadan önce Satürn'le bir üçgen açı gerçekleştirecek. Bu da şu demek: sağlamlık, temelleri çok iyi oluşturmak, oluşturulacak olan ya da start verilecek olan durumun ömürlük olması anlamına geliyor. Yani siz bugün özel hayatını evlilik bile teklif edebilirsiniz. Evlilik teklif etmek için gün arıyorum. Ne zaman edeyim? Al sana gün işte. Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu artı Güneş Satürn üçgeni. Yani bundan daha iyi bir gün nerede bulunurdu bilemiyorum. Ayın Oğlak'ta olması ama Diğdem Hanım romantizm yok. Olmasın. Ben ne dedim dün? Ay Oğlak ilişkilerde uzun ömürlülük ve ciddiyeti getirir dedim. Yani bunu da, buradan da desteğiniz varsa yürü git diyen bir enerji açıkçası. Küslüklerin son bulması, barışmaların olması, af dilemek, özür dilemek, affedilmek. Bir kere buradaki enerji çok dengeli, çok uyumlu. Paylaşıma açık. Ben seni anlıyorum. Ben seni görüyorum. Senin ne demek istediğini çok iyi anlıyorum ve sana o açıdan yaklaşıyorum diyen bir enerji olduğu için çok güçlü. İş ve kariyer hayatınız adına da talepler, başvurular, özellikle hayatınızdaki önemli kişilerden maddi ya da manevi anlamda destekler bulmak, onlardan gelebilecek tecrübelerle, onlarla fikir alışverişi içerisinde olduğunuz konularda onların size olumlu geri dönüşlerinin sizi iş ve kariyer hayatınıza katkı sağlayacak gelişimlerinin olması adına da çok iyi bir enerjinin çalıştığını gösteriyor tabii ki. Daha sonrasında demiş olduğum gibi bu akşam saatlerine biraz daha denk gelecek. Güneş Neptün karesi devreye giriyor. Bu da gerçekleşti hayalleri karıştırabilecek olduğumuz bir durum olacak olduğu için özellikle atılım yapmak istediğiniz, eğer bu saatten önce yapmadıysanız ve bu saate bıraktıysanız işte bu saatten itibaren biraz daha ayaklarınızın sağlam yere basmasını, çok fazla şansa bırakmamamız gerektiğini, gerçekten hani emin olmanın çok önemli olduğu bir süreci anlatacak. Sen bu saate kadar gidip duygularını itiraf etmediysen bu saatten sonra bak bakalım karşı taraftan bir emin ol. Yani emin değilsen adımda atma. Ha eminsin, tamam, yürü git. Çünkü neden? Ay Neptün, aman Güneş Neptün Şeyine, görünümüne, sonrasında ayın olumlu açıyla destek verecek olması, bir şeyleri derlemek, toplamak, dengeye koymak, olumsuz giden bazı durumlar varsa bunu olumlu anlamda gerçekten hani destekleyecek şekilde o enerjinin çalışmasını da sağlayacak olduğu için gene destek görüyor olacağız. Ama o ay, Güneş Neptün arasındaki akşam saatlerindeki o görünümde biraz dikkatli olur. Sonrasında aydan gelecek desteğimiz var. Rahatlıyoruz, nefes alacağız, daha rahat ilerleme içerisinde olacağız. Bir şeyleri daha görünür hale gelmek, romantik duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, gene duygularımızı açmak. Sonrasında da Ay Plüto kavuşumu var. Gerçekten o güçlü duyguları, tutkuyu ortaya koymak istediğiniz durumlar varsa yeni yapılandırma içerisine girmek, yeni bir oluşum adına start vermek için muhteşem bir enerjide çalışıyor olacağız. Saat 21.41'e kadar ne yaparsanız yapın. Bir şeye mi başlıyorsunuz? Gidip sevgilinizi mi itiraf ediyorsunuz? İlişki mi başlatıyorsunuz? Evlilik teklifi mi ediyorsunuz? Yüzük mü takıyorsunuz? Bir iş, oluşum, kariyerinizle ilgili yeni bir yapılandırma içerisine girip bununla ilgili hem etrafınızdaki figürlerden destek bulmak, hem kendi ilerleyecek olduğunuz yolla ilgili bir şeyleri görünün. Ne yapıyorsanız yapın. Saat 21.41'den itibaren Ay Oğlak Burcu'nda boşluğa girecek. Ayın Oğlak Burcu'na boşluğa girdiği zaman da netlik kazanmakla ilgili sıkıntılar olduğu için ilerleyecek olduğumuz konularda biraz böyle boşluk enerjisine düşecek olduğumuz için durun. Ne yapabilirsiniz? İşte sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Yarım kalan işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız da açın dizi, film, onu izleyin ya da alın elinize bir kitap, kitap okuyun. Biraz daha içselleşmek adına bu enerjiyi çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Çünkü biz Cuma günü Kova enerjisiyle güne merhaba diyeceğiz. O saate kadar olan enerjide ay boşlukta olacak olduğu için biraz daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Ama günün genelinde gerçekten değerlendirilecek bir gün. Hani mumla arayıp bulamamak derler ya, al işte mumla arayıp bulduğumuz bir gün. Ne olur bu perşembeyi gerçekten işinizle ilgili, parasal kaynaklarınızla ilgili, kariyerinizle ilgili, özel hayatınızla ilgili, sosyalleşmekle ilgili, kendinizle ilgili ne kadar olumlu durum varsa değerlendirin. Zaten Venüs Kuzey Ay düğümü günün genelinde etkili olacak olduğu için dilekler dilemek, olumlamalar, o enerjiyi olumlu çalıştırmak adına sevgiyi yaymak, huzur, sevgi, barış teması. Lütfen önce bütünün sonra bizlerin hayrına olacak şekilde bu enerjileri de çalıştırmak.